Merhabalar. Siz de telefonunuza gelen reklam mesajlarından, reklam aramalarından sıkıldınız mı? Bunun önüne geçmek için çok kolay. Önüne geçmek için ayarlar bölümüne girin telefonunuzdan. Engel yazın. Burada engeller listesi var. Engeller listesine girin. Engellenen numaralara tıklayacaksınız. En altta ekle seçeneği var bakın. O ekle seçeneğine tıklayın. Ön ek ekle. Ön ek ekle değil. Yani telefonun en baştaki numaralarını giriyorsunuz. Aranması, aranılmanız istemediğiniz. Sıfır, mesela biz sıfır sekiz yüz elli yazdık. Hepsi bu kadar. Bakın en altta, en altın bir üstünde sıfır sekiz yüz elli. Okeyledik. Hepsi bu. Bundan sonra sıfır sekiz yüz elli numaralar sizde arama bildirimi gelmeyecek. Mesaj gelmeyecek. Veya bir numaralar da var. sıfır iki yüz on iki dokuz yüzlü başlayan numaralar. Onu da aynı şekilde sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on dokuz yazın. Okeyleyin. Artık bu tip numaralardan da, yani sıfır iki yüz on iki dokuz yüz on dokuz'a başlayan numaralardan da size artık bildirimler, aramalar gelmeyecek. Haydi geçmiş olsun.